Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Kırklareli nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. sekiz Kofçaz on bir bin sekiz yüz elli bir, yedi Pehlivanköy on üç bin beş yüz doksan sekiz, altı Demirköy yirmi bin beş yüz on iki, beş Pınarhisar otuz dokuz bin iki yüz üç, dört Vize altmış iki bin altı yüz elli, üç Babaeski yetmiş üç bin dokuz yüz doksan dokuz, iki Lüleburgaz yüz on bir bin iki yüz altmış yedi, bir Merkez yüz on beş bin sekiz yüz yetmiş iki. Türkiye'de yaşayıp Kırklareli nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı dört yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli iki. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.